Değerli tarihçi hocalarım, tarih derslerinden not tutma teknikleri konu başlığıyla bu sefer karşınızdayım. İlk olarak Cornell not alma tekniği diyeceğiz. İkinci başlıkta paragraf tekniği diyeceğiz. Üçüncü başlıkta ana hat tekniği diyeceğiz. Dördüncü başlıkta aynen kaydetme diyeceğiz ve son başlıkta ise grafiksel not alma teknikleri diyeceğiz değerli hocalarım. Bu konuyla ilgili şimdiye kadar pek soru çıkmadı ama özellikle deneme çözerken bu konuyla ilgili karşınıza soru çıkmakta. Şimdi denemelerde sorular, bu konuyla ilgili sorular karşınıza çıkınca ister istemez moral bozukluğu başlıyor. Ondan sonra başlarım bu alan eğitimine deyip saydırmaya başlıyorsunuz. O yüzden saydırmanızı önlemek için <laughs> ne yapıyorum? Bu videoyu çekiyorum. İşin esprisi bir yana, bu arada bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Şurada zaten biraz kararlamışım çünkü ilk çekimde mikrofon takmayı unutmuşum. <laughs> Konuyu anlattım. En son mikrofon takmadım, fark ettim. Tekrar başa sarmak zorunda kaldım. Şimdi hocalarım ilk olarak Cornell not alma tekniğiyle başlıyoruz. Cornell not alma tekniğini şu tabloda göstermek istiyorum size. Öncelikle şunu düz A4 kağıdı olarak, boş bir A4 kağıdı olarak düşünün. Ne yapıyoruz? Bu A4 kağıdını ikiye bölüyoruz. Şu özellikle detaylı açıklamalar denilen kısım, bunu ders esnasında biz not alıyoruz. Sol taraf ise boş bırakılıyor. Sol taraf ise dersten sonra kullanılır. En son özet kısmı ise buraya geçirilir hocalarım. Peki başlayalım o zaman. Zaten Cornell not alma tekniği Cornell Üniversitesi öğrencilerin geliştirdiği bir not tutma sistemidir. Bu tekniğe göre not alınacak sayfa yukarıdan aşağı bir çizgiyle ortadan ikiye ayrılır. Burada gösterdiğimiz gibi ne yapıyoruz? A4 kağıdını biz ikiye ayırıyoruz. Sayfanın sağ bölümü derste not almada kullanılır. Bak şurası sayfanın şu sağ kısmı derste kullanılır değil mi? Derste not almada kullanılır. Sol taraf ise dersten sonra yapılacak düzeltmeler için kullanılmak üzere boş bırakılır. Yani sen derste bunu kullanıyorsun. Şu sol taraf ise boş kalıyor bu teknikte. Ve bu teknik alınan notlar okunması, notlar üzerinde eksikliklerin tamamlanması ve anlaşılır bir biçimde yeniden organize edilmesini içerir. Derste alınan notlar ana fikir, paragraf ya da liste biçimde olmalıdır ve bu teknik Cornell Üniversitesi öğrencilerinin geliştirdiği bir not tutma sistemi olduğunu biliyoruz. Yani hocalarım kısaca ne yapıyoruz? A4 kağıdını ikiye bölüyoruz. Ders esnasında şurayı not alıyoruz. Şu sol taraf boş kalıyor. Dersten sonra burada ise yapılacak düzeltmeler yapılıyor. En son özet kısmı ise buraya geçiriliyor. Hocalarım Cornell not alma tekniği kısaca bu şekilde. Evet hocalarım, şimdi ise ikinci başlıkta paragraf tekniğe bakıyoruz. Zaten adından da anlaşılacağı gibi paragraf tekniği kısaca hocalarım. Bu teknikte notlar paragraflar etrafından düzenlenir ve her ana fikir için bir paragraf yazılır. Size kısaca şu şekilde anlatayım hocalarım.
Düşünün, akademik bir araştırma yapıyorsunuz. İslamiyet öncesi Türk devletleri ilgili yapacağınız bu araştırmada diyelim ki Asya Hun Devleti'nden bahsediyorsun, değil mi? Asya Hun Devleti ile ilgili ne yapıyorsun? Bir paragrafta bu devletle ilgili bilgileri yazıyorsun. Ne diyorsun? İşte Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır, en parlak dönemi Metehan'dır, işte devletin başkenti Ötüken'dir. Bu şekilde ne yapıyorsun? Bilgileri kısaca Asya Hun Devleti ile ilgili küçük bir paragraf yazıyorsun. Yani 4-5 cümleden oluşan bir paragraf oluşturuyorsun. Bu teknik konunun ayrıntılı bir şekilde not edilmesini içerir. Yani kalkıp sen o akademik kaynakta yer alan bütün bilgileri yazamazsın. Ne yapıyorsun? Önemli bilgileri, o devletle ilgili ya da o konuyla ilgili bilgileri kısa bir paragrafta not alıyorsun. Paragraf tekniği kitaptan alınan notlarda daha rahat kullanılabilir. Evet, güzel bir bilgi hocalarım. Yani bu teknik daha çok kitaptan alınan ya da akademik kaynaklarda alınan notlarda daha rahat kullanılabilir. Paragraf tekniği kısaca bu şekilde hocalarım. Şimdi de ana hat tekniğine bakalım hocalarım. Adından da anlaşılacağı gibi ana hatlarıyla konuyu, fikri anlatmaktır hocalarım. Ana hat tekniğinde notların ana fikirler halinde düzenlenmesine dayanan bir tekniktir. Dikkat edelim hocam. Ana fikirler doğrultusunda yapılan bir düzenlemedir. Not alma tekniğidir. Öncelikle ana fikirler belirlenir. Bak önce ne yapıyoruz? Ana fikirleri belirliyoruz. Ana fikirleri destekleyici cümleleri varsa örnekleriyle yazıyoruz. Yani bu not alma tekniğinde ilk olarak biz neyi belirliyoruz? Ana fikri belirliyoruz. Ana fikri belirledikten sonra onu destekleyecek olan örnekler sıralıyoruz. Onu destekleyecek fikirler öne sürüyoruz. Onu destekleyecek cümlelerle ne yapıyoruz? Ana fikri güçlendirmeye çalışıyoruz. Ve bu cümle yani bu teknikte daha çok ardışıklık ve sıra önemlidir. Yani rastgele biz ne yapıyoruz? Bilgileri yerleştiremiyoruz ve ana fikir etrafında belirlenecek olan konunun cümleleri nasıl olacak? Bir sıra halinde olacak. Yani kronolojik bir sırada olacak, ardışık bir sırada olacak ana hat tekniğinde. Hocalarım bu açıdan tarih derslerinde kronolojik olarak olayların anlaşılmasına öğrencilere yardımcı olur. Yani şöyle düşünelim hocalarım. Düşünelim ki Osmanlı kuruluş devrini anlatıyoruz. Osmanlı kuruluş devrinde ne yapıyoruz? Önce ana fikri belirliyoruz. Daha sonra kronolojik sıraya göre ana fikri destekleyecek cümleler yazıyorsak bu nedir? Ana hat tekniğidir değerli hocalarım. Peki neye bakıyoruz şimdi? Aynen kaydetme tekniği. Aynen kaydetme tekniğine bakalım hocalarım. Adına da baktığımızda hocam olduğu gibi kaydetme, yani notları, bilgileri ya da dersi dinlerken alacağımız notları aynen kaydediyoruz. Olduğu gibi kaydediyoruz. Değiştirmeden kaydediyoruz. Hangi teknik? Aynen kaydetme tekniği budur hocalarım. Bir listenin veya bir konunun özelliklerinin tam olarak öğrenilmesi istenilen durumlarda kullanılabilmektedir. Yani biz aynen kaydetme tekniğinde işimize yarayacak bütün bilgileri olduğu gibi yazmak zorundayız bu teknikte. Kısaca bu şekilde hocalarım.
Ve son olarak grafiksel not alma tekniği konusuna bakıyoruz. Matris tekniği olarak da bilinir hocalarım. Ama grafiksel not alma tekniğiyle lütfen ana hat tekniği karıştırmayın. İkisi farklıdır. Ana hat tekniğinde ne vardı? Konu önce bir ana fikir belirleniyordu. Bir ana fikir belirleniyordu. Daha sonra bu fikri güçlendirecek, organize edici bir sıra, ardışık bir sıra halinde diğer destekleyici cümleler kullanılıyordu. Grafiksel not alma tekniğinde ise daha çok bilgiler mantıksal bir yapıda olduğunda ve bilgiler arası ilişkiler gösterilmek istenildiğinde kullanılan bir not alma tekniğidir. Yani biz mesela bir konuyu mantıksal bir yapıda ele alacaksak ya da karşılaştırma yapacaksak ya da konuyla ilgili ilişkileri göstermek için ne yapacağız? Grafiksel not alma tekniğinden yararlanacağız ve bu teknik çok miktardaki bilgiyi en kısa sürede ve bütüncül bir biçimde görsel olarak yansıtma olanağı verir ve öğrenciye çok miktarda bilgiyi daha kısa sürede kaydetme ve özümseme kolaylığı sağlar. Yani biz öğrenci çok bilgiyi kısa sürede bütüncül bir şekilde vermek istiyorsak hangi teknikten yararlanacağız? Grafiksel not alma tekniğinden yararlanacağız. Bu not alma tekniğiyle öğrenciler önemli bilgiler arasındaki ilişkiyi görebilecekler ve organize not alabileceklerdir. Yani çok bilgiyi kısa sürede verip bu bilgiler arasındaki ilişkiyi, bu organizeyi gösterebilmek için. Bu teknik yazmaya dayalı tekniklere göre görsel anlatım taşır ve kişinin bilgiyi daha kısa sürede özümsemesini kolaylaştırabilmektedir. Hocalar bakın, grafiksel not alma tekniğinde bizim için anahtar cümleler nedir hocam ya da anahtar kelimeler nedir? Çok bilgiyi kısa sürede gösterebilmek, aktarabilmek ya da konular arasındaki bilgiler arasındaki ilişkiyi gösterebilmek derse ne diyeceksin? Grafiksel not alma tekniği diyeceksin. Bunu ana hat tekniğiyle karıştırmayacaksın. Zaten şu üçü karıştırılır. Cornell tekniği, ana hat tekniği ve grafiksel not alma tekniği. Bu üçü hani belki size zor gelebilir. Zaten aynen kaydetme çok basit ya da paragraf tekniği zaten çok basit hocalarım. Buna dikkat edeceksiniz. Sizi fazla zorlayacak konular değil bunlar. Özellikle denemelerde bu konuyla ilgili soru karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bakalım, şurada örnek bir soru var. Bir derste işlenen konunun önemli yerlerini kısa notlar halinde kaydedilir. Notların ipucu özelliğine sahip olduğu not alma tekniği hangisidir hocalarım? Bakın, kısa notlar halinde kaydedildi. Notların ipucu özelliğine sahip olduğu not alma tekniği hangisi olur? Ana hat tekniği olur hocalarım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer burada bilgiler karşılaştırma olarak veriliyor olsaydı ya da size şu cümleyi verseydi, çok kısa sürede çok bilgiyi aktarabilmekten bahsetseydi o zaman grafiksel ya da matris not alma tekniği diyecektik hocalarım.
Ve geldik yine veda zamanına. Hocalarım bugün tarih derslerine not tutma tekniklerine baktık. Kısaca bu konuyu ana hatlarıyla anlatmaya çalıştık. Değerli hocalarım, umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur ve lütfen sürünerek ders çalışmayın. Yani bu işi bir angarya olarak görmeyin. Yolunuz uzun, işiniz zor ama imkansız değil. Ve lütfen sizi eleştiri yağmurunu tutan insanlardan uzak durmaya çalışın. Sizin çalışma masanızda kaç damla gözyaşı döktüğünüzü kimse bilemez sizden başka. O yüzden bir sonraki yıl atanmış olarak hayatınızı devam ettirmek için lütfen biraz daha kendinize güvenerek cesur bir şekilde masanıza oturun ve kalemi tutan elleriniz güçlü olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.